Verdim. Adresini verdim. Oğlum, evladım benim kapımda işin ne dedim. Geliyor, bağırıyor, küfrediyor, darp ediyor, gidiyor. Çıkarsam beni de öldürür, kızımı da öldürür. Sen neden benim kapıma geliyorsun dedim. Görevli ne diyor biliyor musunuz? Benim görevim bu. Ben buraya gelebilirim. O senin kapından içeriye girerse o zaman müdahale edebilirim. Sen onu burada tut ki ben gelip yakalayayım. Ulan sen beni yüz on ikiye bağlıyorsun. yüz on iki hasta mısın diyor. Diyorum ki polis istiyorum. Polise bağlanıncaya kadar bana müzik dinlettiriyor. Bu kurşun yirmi dört saniyede beynine girdi kızımın çık. Adam yirmi dört saniyede kaçtı. Ulan sen bana neyin müziğini dinlet?